Burası kale içi. Kahramanlar Meydanı'ndaki kalenin. Burası böyle bir tarihi eserler topluluğu. Biraz daha ilerleyelim.
Elini uzat. Elini uzatsın abi.
Böyle karikatür sanatçılarının resimleri, sokak sanatçılarının. Şurada tepedeki heykeller daha yakından görünsün diye. Burada tuğlalar değişik simetride yerleştirilerek değişik bir mimari yapılar elde ediliyor. Çok güzel binalar gördük o şekilde. Şöyle şöyle ilerliyoruz. Şöyle süsler. Yeşillikler içinde çok güzel bir mekan. Orası kilise. Düğün nikah da var bugün. Burası böyle görkemli bir bina. Müzeyum, müze. Buraların mimarisinde hep belirgin özellikte olan bir heykeller, çatılarda heykeller dolu, çeşitli anlamlar taşıyan bunlar bunların mimari özellikleri zaten her zaman olan şeyler. Bütün kültürleri bunlardan oluşuyor. Bu da sanırım rahibe.
Но поскольку этот татарин был монахом, он
Hiç
как его зовут.
Burası Tuna Nehri'nin kenarında konuşlanmış bir kale. Kaleden gidebildiğimiz yere kadar gidelim.